Selamlaar. Bugün sizler için gelecek olan yeni ajanın özelliklerinden bahsedeceğim. Şurada gördüğünüz 4 beceriye sahip olacak. Onun dışında zaten yabancı olduğu için ben sizler için İngilizceden çevireceğim. Bunun altında İngilizce olarak becerileri yazmıştı. Şimdi isterseniz gelin hep birlikte becerilere geçelim. İlk olarak bu becerisiyle siz ayak sesleri verebiliyorsunuz. Gittiğiniz yönden farklı yöne ayak sesleri verebilir. Hatta bu sesleri teleportun içine bile atıp fake teleport sesi bile verebilirsiniz. Hatta bunu planlı yapıyorsunuz. Örnek veriyorum, Killjoy'un bombası var ya, onu koyup orada bekletebiliyorsunuz. O istediğiniz zaman çıkıp fake ayak sesi verebiliyor. Bu şekilde de düşmanlarınızı yanıltabilirsiniz. Diğer bir becerisi ise flash'ı. Gördüğünüz gibi Skye'ın flash'ına benzer bir flash'ı var ama bu sektirilebiliyor. Bir yerlerde tutabiliyorsunuz onu. Mesela çatıda bekletti orada flash'ını. Bu şekilde de flash atabiliyorsunuz. Yine Skye gibi bir flash'ı var. Onun dışında bu şekilde Omen gibi bir teleportu var. Gördüğünüz gibi çok havalı. Omen main'lerin bunu çok seveceğini düşünüyorum. Gerçekten güzel bir beceri. Hatta ben bu ajanı çıktıktan sonra hemen açıp denemeyi istiyorum. Bunun da isterseniz fake teleport sesi bile verebiliyorsunuz. Şimdi size gösterecek. Omen'da da yapıyorduk ya, bu defa onu gerçekten orada bırakabiliyorsunuz. Daha sonra gidiyorsunuz. Omen'da yapması zordu biliyorsunuz. Bazen şey yapıyordunuz, gerçekten teleporta giriyordunuz. Ama bu şekilde gerçekten bırakabiliyorsunuz. Şimdi geldi ultiye. Ultide bir maske alıyor, yüzüne takıyor. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Siz ultideyken sesiniz duyuluyor. Bu şekilde de bir ultisi var. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Daha fazlası için takipte kalmayı unutmayın lütfen. Sonraki videolarda görüşmek üzere.